Ben de orası farklı duygular uyandırıyor sanki. Yani gerçekten orada bir deniz kızı varmış. Hani kız kulesi, hani oraya adını veren birinin ruhu sanki oralardaymış gibi. Üst tarafı belki suyun insanlara dışarıya gösterdiğimiz benliğimiz. Çünkü her şey çok sıradan, her şey çok herkesin bildiği gibi. Ama suyun alt tarafı zihnimiz kadar karışık, e, hayallerle dolu ya da korktuklarımız olabilir. Gerçeklik kavramını da ben sorgulatmak istiyorum bir bakıma. Yani ben dağın yamacında yer çekimine meydan okuyan bir su kütlesi yerleştiriyorum. İnsanlar bana bunun gerçek olup olmadığını soruyor ve iş bu noktada gerçekçi olabiliyor. Yani bu gerçek olamaz ama çok gerçekçi. Benim zaten almak istediğim geri dönüş de bu tam olarak.